Ben bilmiyorum Kenan nerede ya. Ve ben zaten burada çalışmıyorum artık. Ben işi bırakıyorum. Ben bilmiyorum Kenan Bey burada küçük şeyler yaptı. Ben şimdi öğrendim, onun için ben gidiyor.
Gidiyorum arkadaşlar.
Kolay gelsin. Buldunuz mu Kenan Bey'i?
Burada yok, aramaya devam ediyoruz.
Ne oldu mahkeme? Kazandın mı hislerini?
Kazandım.
Tebrik ediyorum ben seni. Ama sen çok talihsiz. Kenan Holding bütün paraları aldı kaçtı. Sen kaldın yani beş parasız.
Sen göreceksin bak. Ben o Kenan'ı yakalayacağım. Yaptığı bütün kötülüklerin, pisliklerin hesabını verecek. Çaldığı, çırptığı paraları da alıp getirip Cemile'ye teslim edeceğim. Peki sen ne yapacaksın? Koltuk yok, şirket yok. Ha? Gidersin böyle dımdızlak. Hadi.
Sen beni tanımadın daha. Ben çoktan yeni bir iş buldum bile. Ekrem Tatlıoğlu benim yeni patron. Siz beni yenemezsiniz.
Ulan senin var ya, senin var ya ağzını gözünü. Ne aşağılık bir karısın lan?
Tamam, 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 tamam. Olay çıkarmak istiyor ya.
Sakin ol, sakin ol.
Dur Ali Allah aşkına dur.
Pislik!
Tamam, bırak Allah aşkına dur.
Lan! Bırakın ağzına çarpayım şunu iki tane.
Olay çıkarmak istiyor. Olay çıkartmak istiyor ya.
Bırakın geberteyim şunu ya!
Olay çıkartmak istiyor.
Nedim Bey.
Sakin ol.
Pislik!
Ne var?
Bürodan arıyorlar sizi. Çok mühimmiş.
Alo. Anladım, tamam. Tamam, siz araştırmaya başlayın. Ben de ilgileneceğim. Evet evet biz alacağız davayı. Tamam, görüşürüz. Hakan
Ne olmuş Hakan'a?
hastanede babasını bulmuş.
Ne diyorsun be?
Ne?
Ne diyor bu adam?
Nasıl yani? Hakan Ekrem Tatlıoğlu'nu mu vurmuş?
Hakan babası Ekrem Tatlıoğlu'nu bulmuş.
Hadi hemen gidelim, hemen. Selma görüşürüz.
Görüşürüz Selma.
Tamam canım.
Ekrem ölürse sonra Caroline ne olacak?
Ne oldu?
Anne ben Zehra'yı Hakan'a getirmiştim. Görsün diye. Sonra içeri babası girdi bir anda. Ba- bana sataşmaya başladı. Sonra başıma silah dayadı. O sırada Hakan silah almaya çalışırken patladı. Ekrem Tatlıoğlu vuruldu.
Yaşıyor mu peki kızım?
Komada. Hakan'ı da polis aldı içeri.
Memur Bey, Hakan Tatlıoğlu'nu görebilir miyiz?
Olmaz.
Bir beş dakika görelim.
Olmaz dedim.
Beyefendi bakın bir şey olmuş, tamam olan olmuş. Bir görmek istiyoruz. Beş dakika kapıdan.
Israr etme.
İçeri girmeyeceğiz kardeşim. Kendinizi bizim yerimize koyun lütfen.
Hakan.
Geçmiş olsun Hakan. Ben ne lazımsa yapıyorum, ilgileniyorum. Tamam mı? Sen müsterih ol.
Hakan. Oğlum endişelenme. Hepsi geçecek bunların. Kurtulacaksın tamam mı?
Biz senin yanındayız.
Bu kadar yeter.
Dışarıda bekliyoruz. Doktor Bey, Ekrem Bey nasıl iyileşecek mi?
Elimizden geleni yapıyoruz ama kurtulma şansı yok denecek kadar az.
Bitti, kapı çaldı, tamam mı? Melike, sen Mustafa'yı al içeri.
Tamam abla.
Ne yapacak ben şimdi ya? Ekrem ölüyor. Ne yapacak ben? Alo.
Kenan Bey orada mı?
Yok Kenan burada.
Acil bir durum var. Onu söylemem lazım ama hiçbir yerde bulamıyorum.
Um, ben Kenan'ın karısıyım. Kenan yok burada. Ama siz bana söyleyin, o zaman ona söyleyecek.
Bilmem nasıl olur ki. Neyse tamam. Söyleyin kendisine, gemide arıza çıktı. Kenan Bey'i bu gece değil yarın sabah alacak. Tamam mı? Gemi aynı yerde bekleyecek. Maltepe açıklarında. Bakın unutmayın. Maltepe açıklarında. Tamam mı?
Tamam. Ben ona söyleyecek. Sen hiç merak etme. <laughs> Thank you so much, my God. I was waiting for this miracle and you sent it to me. Thank you so much. Melike? Ben çekiyor, benim bir iş var.
Ben ayrılıyorum sizden. Hakan'ın durumuyla yakından ilgileneceğim. Cemile Hanım, davayı kazandığınız için tebrik ederim.
Sağ olun Nedim Bey. Sayenizde.
Ali Bey'in sayesinde.
Estağfurullah, sağ ol.
İyi günler.
Bu adamı giderek sevmeye başladım ha. Sağ konuşması da fena değildi.
Anne sen davayı mı kazandın?
Kazandım yavrum.
Kazandı da oradaki bütün parası Kenan'da. Çalmış hadi herif.
Boş ver, şimdi bunları konuşmayalım.
Biz bırakalım mı sizi?
İyi olur.
Siz gidin Cemile. Benim işim var.
Kenan'ın peşine gideceksin değil mi? Ali, ne olursun gene kendi başına işler çevirme ne olur.
Cemile, kendi başıma iş çevirdim kötü mü oldu bak? Davayı kazandın işte.
Nereye gideceksin, nerede arayacaksın? E polis arıyor zaten.
Tamam hadi siz gidin. Ahmet hadi oğlum. Hadi, hadi Cemile. Hadi gidin merak etme sen.
Hoşça kal baba.
Güle güle kızım.
Ali?
Ne oldu? Gidecek kapı mı bulamadın? Bana mı geldin?
Sen Kenan bulmak istiyor, söyle.
Biliyor musun yerini?
Şimdi nerede bilmiyorum.
Ee, dalga mı geçiyorsun benimle? Ha? Ulan biliyorsan söyle, bilmiyorsan bas git hadi.
Ali sen dinle. Beni biliyor sana söyleyecek.
Söyleyeceksin. Hiçbir çıkarın olmadan. Öyle mi?
Evet.
Sen.
Evet.
Ulan bir dolap çeviriyorsun sen yine, bırak.
Kenan beni bıraktı. İntikam istiyor ben.
Peki nerede bulacağım Kenan'ı?
Yarın sabah bir gemi gelecek. Adı Tatlı Sum. Malta balıkçıları gelecek, bekleyecek. Bu gemiye Kenan binecek, yurt dışı kaçacak.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Sen üzüm yiyecek ama bana sormayacak.
Bana bak. Eğer bir dolap çeviriyorsan gebertirim seni. Haberin olsun.
Sen önce git. Kenan gebert.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.